Evet arkadaşlar, biz bir yandan başlayalım. Sözel kısımlarımız var zaten. Piramit nedir? Arkadaşlar piramit sağ üst köşesi zaten gösterdik. En belirgin özelliği o bizim Mısır'da gördüğümüz piramitler buradan ismini alıyor arkadaşlar. Nedir piramit? Yine taban şekillerine göre adlandırılacak arkadaşlar bunlar. Tabanımız mesela düzgün bir şekil, mesela kare. Tabanımızın kare olduğunu varsayalım öncelikle. Oradan bir tanıma gidelim. Tabanımız bir kare ise arkadaşlar, karenin 4 tane köşesi var. Bu 4 tane köşesi A, B, C ve D köşeleri tek bir noktada birleşecek şekilde ayrıtlarla T noktasına A, B, C, D köşeleri tek bir nokta T noktası bu noktaya gelecek şekilde birleştirilirse arkadaşlar biz bu şeklimize piramit diyeceğiz. Dikkat edin arkadaşlar, bakın sivri bir ucumuz var. Bu T noktasına tabanın her köşesinden bir ayrıt geliyor diyoruz. Yani tek bir noktada toplanıyorlar T noktası. Bu şeklimiz piramit olacak. Peki piramidimizin hacmi ne? Prizmalarda ne demiştik arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bizim hacmimizi veriyordu. Burada da kısmen aynı ama yani taban alanı çarpı yükseklik h dedim bakın. Fakat bölü 3 diyoruz. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 bizim arkadaşlar piramitlerimizin bize hacmini verecek. Tamam. Geçtim. Hemen arkadaşlar bize düzgün kare piramit demiş. Ne demiştik arkadaşlar? Tabanımıza göre isimlendireceğiz demiştik. Yani bizim tabanımız arkadaşlar nedir? Bir karedir diyoruz. Peki hacmimiz nedir? Hacmi V ile gösterelim. Hacim arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 formülüyle bulunur. Taban alanımız, tabanımız bir kare olduğundan dolayı bir kenarın karesi 4'ün karesi çarpı yüksekliğimiz bakın arkadaşlar 3 bölü 3. 3'ler sadeleşti. Sonuç 16 olarak bulundu. Bizim hacmimiz arkadaşlar 16'dır deriz. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Yazdıklarınızı görüyorum arkadaşlar. Cevapları buradan yine yazarak verebilirsiniz. Teşekkürler. Evet, geçtik arkadaşlar.
Şu önceden aldım da size getireyim dedim.
Evet arkadaşlar. Yine bakın bir tane piramidimiz var. Nereden anladık piramit olduğunu? Soruda vermiş ama soruda vermese de bakın bizim taralı bölgemize baktığımızda bu kırmızıyla gösterdiğim yer benim arkadaşlar Tabanım oldu. Yüksekliğim, hemen şöyle diyelim. Yüksekliğimiz bakın buradaki maviyle çizdiğim yer D'den gitti H'ye, K'dan gitti H'ye, L'den gitti H'ye. Benim üçgen piramidim D'den, K'dan ve L'den tek bir noktada birleştiği için piramittir dedim. Peki hacmimiz neydi? Hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tü. Taban alanımız arkadaşlar bakın bir kenarımız 9. 9 olması için DC'nin de 9 olması lazım. Küp diyor bu arada. Bütün ayrıtlarımızın uzunlukları eşit. O zaman burası 6. Burası da 9 bakın. 9 olması için 9. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? 5 olacaktır deriz. Taban alanımız bakın mavi ile taradığım bölge. Taban alanı şöyle yazalım. Birazcık daha aşağı yazalım. Taban alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. Yani 5 çarpı 6 bölü 2 çarpı yüksekliğimiz bütün ayrıtlar küp olduğundan dolayı eşittir demiştim. Bakın burası 9 bölü 2. Burası ne yaptı arkadaşlar? 30 bölü 2 15. 15 çarpı 9. Hata yaptık. Şurası 3 olacak arkadaşlar. Bölü 2 değil bölü 3. Şurayı da silelim. Sadeleştirmemizi yapalım. 3 ile 9 sadeleşir. Ne olur arkadaşlar? 15 çarpı 3. Bu da eşittir 45 olarak bulunmuş olur. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Evet, geçtim. Buyurun arkadaşlar. Yanal alanını istemiş. Yani alt taban, taban dışındaki bölgelerin alanlarını bizden istiyor arkadaşlar. Düzgün kare piramit diyor. Düzgün kare piramit tabanı kare olan bir piramidimizdir. Peki bunlardan bir tanesinin yan yüzeyini bulsam. Burası 13. Bakın burası da 13 düzgün olduğundan dolayı. Burası 10 sa burası da 10. Hemen yan yüzeyde TBC üçgeni olarak düşünelim. Yan yüzeyde arkadaşlar bir tane tepeden yükseklik indirirsem. İkizkenar üçgende indirmiş olduğum yükseklik aynı zamanda arkadaşlar kenarortay olacaktı. 5, 12, 13 üçgeninden bir tane yan yüzeyimin arkadaşlar yüksekliği 12 olur. Yanal yüzeyinin alanında 4 tane yüzey var bakın. Yan yüzey kare olduğundan dolayı ve bunların hepsinin alanları eşit. O yüzden 4 çarpı diyorum. Bir yüzeyin alanı taban 10, yükseklik 12 bölü 2.
4 çarpı 60'tan 240 olarak arkadaşlar yan yüzeyimizin alanı bize verilmiş olur. Bulmuş oluruz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Dik koni. Arkadaşlar yani buradan bize çok soru gelecek. Bakın dik koni eğer soru sorulacak olursa en fazla soru bize dik koniden gelecektir diyebilirim. Öncelikle bir ifadelerimiz var. Bakın tanım kısımlarımız var burada. Bu tanım kısımlarımızda mesela L. L koninin arkadaşlar ana doğrusu olarak isimlendirilecek. Yanal alan hemen şunları da bir belirtelim. Bakın yarıçap, taban yarıçapı R, yüksekliği H, ana doğrusu L olan bir konimiz var. Burada bakın Pisagor bağıntısı uygulayabilirsiniz. Yani H kare artı R kare ana doğrunun yani L'nin karesine eşittir diyebilirsiniz. Peki yanal alan? Yanal alan arkadaşlar pi çarpı taban yarıçapı çarpı ana doğru olacaktır. Yani pi R L'nin çarpımı arkadaşlar bize neyi verecek? Pi R L'nin çarpımı yanal alanı bize vermiş olacak. Dikkat! R tabanın yarıçapı, L koninin açık halinin yarıçapı. Pi çarpı yarıçaplar bize arkadaşlar yanal alanı verecek. Peki toplam alanımız ne? Toplam alanımızda arkadaşlar bir tane taban alanımız, bir tane de yanal alanımız var. Bir bu, bir de bu. O zaman ne diyeceğiz? Taban alanı artı yanal alanı diyeceğim. Peki taban alanı nedir arkadaşlar? Pi çarpı R kare dairenin alanı artı yanal alanımız neydi? Burada bulduk arkadaşlar onu da. Pi çarpı R çarpı L demiştik. Bu da açık hali oldu. Pi r kare artı pi r l bizim arkadaşlar toplam alanımızdır dedik. Peki hacmimiz ne? Hacmimizin formülü değişmeyecek. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Hacim o zaman taban alanı pi çarpı r kare. Pi çarpı r kare. Yazamıyoruz. R kare çarpı yükseklik h bölü 3. Pi r kare çarpı h bölü 3 arkadaşlar bizim hacmimizi bize verecek. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Benim arkadaşlar bir tane can kurtaran formülüm var bakın. Alfa bölü 360 dedi. Alfa bu koninin yan yüzeyinin açılmış halindeki merkez açısı. Bölü 360 benim yarı çaplarımın oranına eşit. Taban yarıçapı bölü açık halinin T, A, B, C, A, B, A yaylı arkadaşlar açık olan daire parçamın merkez açısı alfa bölü 360 R bölü L olarak verilecek. Başım sıkıştığı anda bu formülü kullanacağım. Benim en önemli formüllerimden bir tanesi bu olacaktır arkadaşlar. Tamam. Konu önemli. Çok fazla soru gelecek karşıma. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Geçiyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar burada basit bir soru, formül uygulama zaten. Hemen tepeden merkeze bir tane yükseklik indirirsem 3 kaç 5 olur? 4. Buradaki 4 benim yüksekliğim oldu. Hacim taban alanı pi çarpı r kare yani 3'ün karesi çarpı yükseklik 4 bölü 3 formülüyle bulunurdu arkadaşlar. 9 ve 3 sadeleşir. 3 kere 4 12 pi olarak hacmimizi bulmuş oluruz. Var mı anlaşılmayan bir yer arkadaşlar 4'te? Yanal alan neydi? Pi çarpı r çarpı l'ydi. Yanal alanı bana vermiş. 65 pi. Pi çarpı ana doğrusu var ama yarıçapı bilmiyorum. R çarpı ana doğru 13. Her iki tarafı da 13 pi'ye bölsem. Pi'ler gitti, 13'ler gitti, pi'ler gitti. 65 bölü 13 5 eşittir R. Yarıçapı bulduk. Bizden istediği şey hacim. Hacim eşittir. Neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tü. Taban alanı pi çarpı R'yi bulduk 5. 5'in karesi çarpı yükseklik. Şimdi arkadaşlar yüksekliği hesaplayabilmemiz için bir önceki şekilde aslında kısmen yaptık ama ufak bir hemen çizmeye çalışayım size. Şöyle bir konimiz olsun. Burada arkadaşlar tepeden bir tane yükseklik indirdiğiniz zaman ana doğrumuz 13'müş. Yarıçapımız 5. 5 kaç 13 olur? 12. O zaman bizim yüksekliğimiz 12 olacaktır. Buraya da 12'yi yazdık. Bölü 3. Hemen sadeleştirelim 1'e 4. 25 pi çarpı 4'ten 100 pi olarak hacmimizi hesaplamış oluruz arkadaşlar. Şimdi alan taban alanı artı yanal alanıydı. Toplam alanını bana vermiş. 36 pi. Taban alanı pi çarpı r kare artı yanal alanı pi çarpı r çarpı l'dir. 36 pi Pi çarpı yarıçap 4, 4'ün karesi 16 artı pi çarpı 4 çarpı L'dir diyebiliriz ki bakın hepsinde birer tane arkadaşlar ne var? Pi çarpanı var. Şu pi'lerden bir kurtulun, sadeleştirin. Yani pi parantezini alıp sadeleştirdiğinizde pi'ler gidecek. O zaman ne kaldı geriye? 36 eşittir 16 artı 4 çarpı L. 16'yı attım sol tarafa 20, 4L, 5 eşittir L olarak bulduk. Bizim ana doğrumuzun uzunluğu da 5'miş. Yüksekliği kaçtır dedi. Biraz önce yaptık. Tekrar bir basit bir arkadaşlar koni çizelim. Evet, bizim bir tane arkadaşlar yarıçapı 9 santimetre olan 120 derecelik daire dilimimiz varmış. Bu neresi? Yanal yüzeyi. Bu koninin hacmini bizden istiyor. Şimdi hacim neydi? Önce bir ona bakalım. Hacim taban alanı pi çarpı r kare çarpı h bölü 3 ile bulunuyordu. Yanal yüzeyi yarıçapı 9 cm olan bakın buradaki L 120 derece. Bir tane de benim can kurtarıcı bir formülüm vardır demiştim. Neydi o? Alfa bölü 360 R bölü L'dir demiştim. Şimdi buradan açıyı biliyorum 120 derece. 360 eşittir. Yarıçapı bilmiyorum. Ana doğruyu biliyorum. Bunlar kendi arasında sadeleşirlerse 3R eşittir 9. R buradan 3 olarak bulunur. Yani benim konim var. Hemen yine kısmen çizelim. Bu konimin şöyle ana doğrusu 9, yarıçap 3, yükseklik istiyorum sizden. Yüksekliği ne? H dedim. H kare artı 3'ün karesi eşittir 9'un karesidir. H kare 81 eksi 9'dan 72 O zaman yüksekliğimiz bizim 6 kök 2'dir deriz. Şimdi yerlerine yazalım. Pi çarpı yarıçapı buldum. Yarıçap 3. 3'ün karesi çarpı h yüksekliği buldum. 6 kök 2 bölü 3. Sadeleştirmem var. 1'e 3 diyebilirim. Bu da sonuç olarak 18 kök 2 pi hacmini bulmuş oluruz arkadaşlar. Geçtim. Cisimlerde benzerlik demiş arkadaşlar. Hemen koniden bir özellik vermiş. Bunu sadece koni için değil bütün piramitler için düşünebilirsiniz. Üçgen piramit, kare dik piramit, işte düzgün beşgen piramit fark etmez. Tabanına göre her şekilde alabilir. Biz burada sadece koniyi verdik ama bütün hepsi için bunları düşünebilirsiniz. 1. Yukarıdan aşağıya doğru kenarlar eşit olarak ayrıldığında yarıçaplar benzerlikten yola çıkarak bakın bir tane kenarın yarıçapı R, iki tane kenarın yarıçapı 2R, 3 tane eşit olan kenarın yarıçapı 3R, 4 tane kenarın yarıçapı da 4R olacak şekilde kenarlarının oranına göre yarıçaplar büyür ve küçülür. Bu da üçgende benzerlikten gelir. Peki alanlar hakkında ne söyleyebilirdik burada? Yine üçgenler vardı. Benzerlik oranının karesi, bizim bütün cisimlerin alanları oranı benzerlik oranının karesine eşit diyebiliriz. Tamam. Cisimleri işliyoruz burada. Cisimlerde özellikle hacim vardır ve hacim olarak arkadaşlar da şunu söyleyebiliriz. Küpüne eşittir benzerlik oranının. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunu ezberlerseniz daha basit olacaktır arkadaşlar olay. Yarıçapı R olan bir koni düşünün. Bu koninin hacmine biz V dersek. Yarıçapı 2 olan koninin hacmi 1 bölü 2, 1 bölü 8 olacaktır bakın. Benzerlik oranı her ikisinde şöyle diyelim hatta R bölü 2R. Bu benzerlik oranı bu ikisi arasında. Bunun oranı 1 bölü 2. Bunun küpü hacimlerin oranıdır. Yani 1 bölü 8'dir hacimlerin oranı. Bir tanesi yukarıda ise 7 tanesi bakın buraya kalır. Aynı şekilde benzerliğin küpünü ala ala bu işlemi devam ettirirseniz bir sonraki de 27V yapacaktır. 9'u buradaysa 19V'si bu aralığa kalır.
Bir sonrakinde yaparsanız 64V olacaktır. Yukarıda 27'si varsa 37V'si de en alttaki arkadaşlar kısma kalacaktır deriz. Özellikle bu 4 basamağı ezberlerseniz işlem kolaylığı sağlar ve vakit kazandırır size. V, 7V, 19V ve 37V olacak şekilde oranlarınız yukarıdan aşağıya doğru bu cisimlerde devam eder. Tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Sadece konide değil, bütün piramitlerde arkadaşlar bu oranları uygulayabilirsiniz. Tek şartım var. Kenarlarım eşit gidecek. Tamam. Kenar uzunlukları eşit olarak gittiğinde bunları yapabilirsiniz. Geçiyorum. Buyurun bakalım. Şimdi arkadaşlar 9 cm yüksekliğinde bir koni verilmiş. Eşit aralıklarla TA, AB ve BC olacak şekilde eşit aralıklarla da bunlar ilerlemiş. Peki size soru. Şuradan yola çıkalım. Hani 4 cm yarıçapı verdi ya. Şuradan bir yükseklik indirdim. İndirmiş olduğum yükseklikte şuradaki yarıçap 4 cm ise iki tane kenarın yarıçapı 4 ise şuradaki bir tane kenarın yarıçapı 2'dir diyebiliriz. Peki şuradan V hacmi desem V hacmini bulabilir miyim? Taban alanı pi çarpı 2'nin karesi çarpı yükseklik. Bakın yüksekliğin tamamı 9. 3 parçaya ayrılmış, 3 eşit parçaya ayrılmış. O zaman yükseklik de 3 eşit parçaya ayrılacaktır diyebiliriz. Yani şunu aşağıya doğru devam ettirecek olursak 9, 3 cm yükseklik burası, 3 cm yükseklik burası, 3 cm yükseklik de burası olur ki yükseklik 3 bölü 3 bize hacmi verir. 3'ler gider. Demek ki benim V ifadem 4pi kadarmış. Taralı cismin bizden nesini istiyor? Hacmini istiyor. Yani en alttaki kısım. Yukarıdan aşağıya doğru. Burası V kadardı. Burası 7V'di. Burası 19V'di. V'yi biliyorum. 4pi. Taralı cismin hacmi 19V. Yani 19 çarpı 4pi. Yani bu da 76pi olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, anlaşılmayan bir yer var mıdır? Bu tarz sorular sınavlarda karşınıza gelecek. Bir ayrıtı 6 cm olan bir küpün hacminin bir ayrıtı 8 cm olan küpün hacmine oranı kaçtır? Ne dedik? Benzerlik oranlarını bu ayrıtların oranından yakalayabilirim. 6 bölü 8 bizim Benzerlik oranımızdır. Benzerlik oranının küpü, hatta sadeleştirirsek bakın, bunu sadeleştirirsem 3, 4 olur. Sadeleştirdim. Benzerlik oranı 3 bölü 4'ün küpü de benim hacimlerimin oranıdır. Hacimlerimin oranı. Hemen alalım. Bu da 27 bölü 64 olarak bulunur. 3'ün küpü 27, 4'ün küpü 64. Direkt arkadaşlar bunu yazabilirsiniz. Anlaşılmayan bir yer var mı? Evet. Şimdi bana neler verdi? İki şey verdi. Birincisi alt taban yarıçapını verdi. İkincisi üst tabanın yarıçapını verdi. Alt tabanın yarıçapı, bakın burası 6. Üst tabanın yarıçapı, bakın burası da 3 olacak şekilde bana bu yarıçapları verdi. Ben bu şekli alsam, devam ettirsem yukarıya doğru, şöyle iki tane şeklimiz oluşacak bakın. Oluştuğunu varsaydık. Bunların hacimleri V'ye 7V'dir. O zaman ben yukarıdaki ifadenin, yani V'nin hacmini bulsam, bunun 7 katı benden istenilen bölgenin hacmi olacaktır. Hemen bakalım. Yükseklik bu arada neydi arkadaşlar? Hemen onu da işaretleyelim. Şuradaki yüksekliğimiz bakın 2'dir. Buradaki yükseklik 2 ise 6, 3, yüksekliği devam ettirirseniz 0'a gelecektir. Yani şu ikisi birbirlerine eşit olur. O zaman buradan inen yükseklik de 2'dir. O zaman V hacmi taban alanı pi çarpı 3'ün karesi çarpı yükseklik 2 bölü 3, sadeleştirdim 1'e 3 eşittir 6 pi dedik. V'si 6 pi ise 7V'si yani 7 katı 42 pi'dir deriz. Bizden istenilen zaten alttaki kesik koninin hacmiydi. O da arkadaşlar 42 pi olarak bulunmuş oldu. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Evet. Şimdi arkadaşlar burada yine ayrıtlarımız var bakın. Bu ayrıtları yukarıya doğru uzatıyorum.
Ve bunları bir noktada kesiştirmeye çalışacağım. Denk geldiğini varsayın arkadaşlar. Tamam. Bunlar bir piramit oluşturdu. Bu oluşturmuş olduğumuz piramitte üst tarafta V hacmi, alt tarafta da 7V hacmi vardır deriz. 1'e 7 oran vardı. Unutmayın. Neden? Çünkü bakın BC uzunluğu 6, burası üçgen, benzerlikten 6, 3, 0 oluşacaktır. Yani ayrıtlarımızın uzunlukları birbirlerine eşit olacaktır. İki katlık kenar uzunluğu varsa hacimlerimiz de 1'e 8 oranı olacaktı. Yukarıdan aşağıya sıralarsak 1V tamamı 8V, yani aşağıya da 7V kalacaktır. O zaman ben yukarıdaki hacmi yani V'yi hesaplasam bunun 7 katı yine aşağıdaki bizden istenilen kesik piramidin hacmi olmuş olur. V'yi hesaplayalım. Taban alanı 3'ün karesi, kare soruda veriyor tabanı. 3'ün karesi taban alanı çarpı yüksekliğim 4'tü. Alttaki yükseklik 4 ise üstteki yükseklik de 4. Bakın benzerlikten 1'e 1 ayrılıyor zaten. 4 bölü 3. Yine 1'e 3. Sonuç 12. Bizden istediği yer kesik koniydi. Yani 7V'di. V'yi biliyorum 12. 7 çarpı V yani 84. 7 çarpı 12 yani 84 bizden istenilen hacimdir deriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Şimdi arkadaşlar bize bir tane karedik prizma vermiş. Dikkat edin, karedik prizma demek tabanı kare olan arkadaşlar. Tabanı kare olan bir dikdörtgenler prizması demek istiyor. Yani kısacası şunu söylüyor. Burada bir tane de koni yerleştirmiş ya içeriye. Bunun yarıçapını kolay hesaplayalım. Bakın şurası benim yarıçapım. Bu yarıçapı karenin bir kenarının yarısı olarak bulabilirim. Çünkü çap L'den M'ye, yani bir karenin bir kenarı. O da 4. O zaman benim yarıçapım 2. K'dan da bir yükseklik indirirsem şu şekilde. Şurayı da hemen bir düzenleyelim. Şöyle olsun. Burası dik geldi. Yüksekliğimiz de bakın 6. İçerisinde en büyük koninin hacmi, tabanı en büyük, yüksekliği en büyük olduğu halini zaten şu anda çizdik. O zaman hacminin de en büyük olduğu halini buluruz. Ve yani hacim taban alanı pi çarpı 2'nin karesi pi r kare çarpı h 6 bölü 3 bize hacmi verirdi. Bu da arkadaşlar sadeleştirirsem 1'e 2 olur. 4pi çarpı 2'den 8pi olarak Buradaki koninin hacmini bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar piramitlerin bir kısmını bitirdim ama tamamı bitmedi. Önümüzdeki haftaya kaldı. Önümüzdeki hafta arkadaşlar bitirmeyi düşünüyorum. Bir derse ihtiyacım var sadece. Bir derslik zamanımızda arkadaşlar bitireceğiz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere diyeyim.